Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Xiaomi Hava Temizleyici 4 Lite modelini inceliyoruz. Hava temizleyici ile alakalı olumsuz ve olumlu deneyimlerimi videonun ilerleyen dakikalarında anlatacağım. Alacak arkadaşlar mutlaka bu videoyu izledikten sonra karar versinler. Öncelikle kutu açılışıyla başlıyoruz. Bir adet büyük adaptörle geliyor. Bu biraz büyük göründüğü üzere. Yani neredeyse elim kadar adaptör. Koruma poşetiyle geliyor. Poşeti yırtıyoruz. Cihaz bu arada ağır değil, hafif. Görebileceğiniz üzere cihazı rahatlıkla kaldırabiliyorum. Ufak bir şıngırtı sesi geliyor içinden. Pek önemli bir şey değil. Bildirim ekranını görebiliyorsunuz. Açma kapama düğmesi ve fan hızını, devrini ayarlayabileceğiniz bir düğme var üzerinde. Arka tarafında ise ekran ışığını kısabileceğiniz bir güç butonu ve arkasında lazer sensörü var. Arkasında bir bildirim etiketi var. Yan tarafından açıyoruz ve fan motorunu yukarı kaldırdıktan sonra alt tarafta filtreyi poşetiyle birlikte sarılı şekilde görebiliyorsunuz. Bunu bazı arkadaşlar çıkarmıyor. Yani etiket boşu boşuna <laughs> konulmuş olarak algılıyorlar galiba. Xiaomi'nin kendi geliştirmiş olduğu filtreyi poşetinden söküyoruz ve 3 katmanlı filtre karşımızda. Hatta babam da burada içeri giriyor.
O filtreye bak ne kadar büyük.
Kocaman. Filtresi bunun 2000 lira.
<laughs> Ne kadar büyük olduğunu söylüyor. <laughs> Filtrenin bulunduğu kısım bayağı bir geniş. Filtresi de keza büyük. Fan ve cihazın beyninin olduğu kısmı üst tarafa yerleştiriyorum. Ve bu kadar. Çok basit. Ürünün güç bağlantısını arka tarafından yapıyorum. Kablosu bu arada yeteri kadar uzun. Bunda tereddütte kalmayabilirsiniz. Açılışta bir bip sesi duyduk.
Görebileceğiniz üzere üzerinde hava kalitesini gösteren bir sayaç var. Odanın derecesini ve nem oranını gösteren değerler var. Bu değer bu arada 80 ila 100 arasında olduğunda odanın içerisinde havanın kalitesiz olduğunu rahatça algılayabiliyorsunuz. Şu an otomatik modda, yani %20 devirlerde dönüyor fan hızı. Bir kere bastığımızda uyku modunda çalışıyor, yani düşük devirde çalışıyor fan. Ve en sağ moda, yani kalp modunu aldığımızda da en yüksek modda fan dönüyor. Duyabileceğiniz üzere çıkardığı ses maksimum bu. Birazcık yüksek. Şimdi ne kadar hava üflediğine bakıyoruz sizle birlikte. Fanı gayet güçlü. Hatta adaptörünün poşetini de görebileceğiniz üzere üzerine bırakıyorum. Çok kuvvetli bir fan var. Tekrardan otomatiğe aldım. Yaklaşık %10, %20 devir civarlarında dönüyor. Uyku modunda ise gerçekten sessiz çalışıyor. Sizi hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Evet, önce artılarından başlayayım isterseniz. Nefesinizi tehlikeye atan faktörleri ortadan kaldırıyor. Evcil hayvan tüyleri, polen, toz, tütün dumanı, kepek, pamuk lifleri, evcil hayvan kokuları, yemek pişirirken ortaya çıkan koku gibi şeyleri ortadan kaldırıyor. 25 ila 43 metrekare kapsama alanı var. Bu alan boyunca 360 derece emiş sağlayabiliyor. Yani salon, Amerikan mutfaklı bir salon veya yatak odası olsun, normal ebeveyn odası ya da çocuk odası fark etmez. Bir odaya koyduğunuzda ciddi derecede tozları ve kokuyu kendine hapsedebiliyor. Evden 2-3 saatliğine dışarı çıktığımızda evde kesinlikle kötü koku kalmıyor. Ta ki filtre kötü koku verene kadar. Bunu da ilerleyen zamanda anlatacağım size. 6 ila 12 ay filtre ömrü var. Bunu uygulamasının üzerinden kaç gün kaldığını görebiliyorsunuz. 3 katmanlı bir filtreye sahip. Virüs, toz, kıl, tüy gibi şeyler içinde iyi derece hapsettiğini söylüyorlar. Bu filtreyle alakalı ayrıca olumsuz yanıtları tekrardan ileteceğim. Telefon üzerinden uzaktan açıp kapatabiliyorsunuz, fan ayarı yapabiliyorsunuz veya zamanlama ayarı yapabiliyorsunuz. Ekran parlaklığını kısabilir veya komple kapatabilirsiniz telefonunuz üzerinden veya telefon hiç kullanmayıp üzerindeki tuşlardan kapatıp açma, fan hızını ayarlama veya ekran parlaklığını kapatıp açma yapabiliyorsunuz. Şimdi eksilerine gelirsek. 1. Bu Xiaomi'nin kendi geliştirdiği 3 katmanlı filtre virüsleri de engellediğini iddia ediyor. Fakat ailecek hasta olduk. Ben ayrı odada olmama rağmen. 2. Filtresinden inanılmaz kötü bir koku geliyor. Sanki balık kızartırsınız ya, onun yağ kokusu bunun içine hapsolmuş gibi. Cihazı aldığımızdan yaklaşık 4 gün sonra bu koku gelmeye başladı.
Arada bu koku azalıyor ama arttığı zaman inanılmaz rahatsız ediyor. Bu 4 gün boyunca bu koku sadece sigaradan geleceğini zannediyorum. Çünkü herhangi bir dediğim gibi, söylediğim gibi balık kızartması vesairesi bu 4 gün boyunca yapmadık. Sadece sigara kokusunu hapsettiğini şu anlık zannediyorum. Evde 2 kişi sigara içiyor. Sigaradan dolayı mı bu kötü koku var bilmiyorum ama arada halen da çalıştırıyoruz. Mecbur kalıyoruz çünkü sigara kokusunu halen daha iyi derece hapsedebiliyor ama bu sigara kokusundan hariç bu dediğim koku geliyor. Yani inanılmaz kötü bir koku. Bunu Xiaomi'ye mail attım ama herhangi bir geri dönüş almadım. Cihazın içerisindeki fan tam olarak ortada dönmüyor. Ufak yalpa yapıyor. Bu da cihazın az da olsa titreşim yapmasına olanak sağlıyor. Yani aslında tam daire değil de ufak yalpa şeklinde dönüyor. Bundan dolayı titreşim yapıyor ufak da olsa. Öksürüğümden dolayı bu cihazı aldım. Çünkü ortamda çok toz, halı, kilim vesaire olduğundan dolayı. Öksürüğümü az da olsa kesti ama bu kötü koku öksürüğümü az da olsa arttırdı. Bu kokudan dolayı. Bu koku olmasaydı öksürüğümün kesildiğine kanaat verirdim. Az da olsa kesildiğine kanaat verirdim ama bu kokudan dolayı öksürüğüm tekrardan başlangıç yaptı.